Emeklilik, hayatınızın en önemli dönemeçlerinden biri. Yıllarca çalıştıktan sonra artık rahat bir nefes almanın, huzurlu bir yaşam sürmenin zamanı geldi. Peki, emekliliğe adım attığınızda farkında olmadan hem kendi huzurunuzu hem de çocuklarınızın birey olarak gelişimini tehlikeye atabileceğinizi hiç düşündünüz mü? Emeklilik süreci pek çok kişi için bir ödül gibidir. Artık sabahın erken saatlerinde kalkıp işe gitmek zorunda değilsiniz. Daha fazla zamanınız var, çocuklarınızla, torunlarınızla ilgilenebilir, onlara destek olabilirsiniz. Ancak tam da bu noktada yapılan kritik bir hata hem sizin huzurunuzu bozabilir hem de çocuklarınızın bağımsız bireyler olmalarını engelleyebilir. Bu videoda Budist bilgeliğinden ilham alarak emeklilik sürecinde çocuklarınıza asla vermemeniz gereken şeyi ele alacağız. Eğer hem kendi huzurunuzu korumak hem de çocuklarınızı gerçek bağımsızlığa yönlendirmek istiyorsanız videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü paylaşacağımız bilgiler sadece sizin hayatınızı kolaylaştırmakla kalmayacak, aynı zamanda aile bağlarınızı güçlendirecek ve çocuklarınızın daha güçlü bireyler olmalarını sağlayacak. Öncelikle şunu unutmayın. Burada paylaşacağımız öneriler çocuklarınıza olan sevginizi sınırlandırmayı ya da onları desteklemekten kaçınmayı amaçlamıyor. Tam tersine bu öneriler sayesinde aile bağlarınızı daha bilinçli bir şekilde yönetecek, ilişkilerinizi daha sağlıklı bir zemine oturtacaksınız. Çünkü bilinçsizce sunulan fazla destek çocuklarınıza iyilikten çok zarar verebilir. Bir ebeveyn olarak çocuğunuz için en iyisini yapmak istersiniz. Ona her zaman yardımcı olmak, yolunu açmak, hatalarından korumak istersiniz. Ama bazen en büyük sevgi, geri çekilip onların kendi yolculuklarını deneyimlemelerine izin vermektir. Çünkü çocuklarınıza verebileceğiniz en büyük hediye, onlara sevgiyle rehberlik ederken aynı zamanda kendi hayatlarının sorumluluğunu almalarına fırsat tanımaktır. Şimdi asla yapmamanız gereken üç kritik hatayı birlikte keşfedelim. Birinci, koşulsuz onay vermek. Çocuklarınıza her şeyi kabul etmek onları hayata hazırlamaz. Ebeveyn olarak çocuğunuzun mutlu ve güvende hissetmesini istersiniz. Ama onları koşulsuzca onaylamak doğru ve yanlış arasındaki sınırları bulanıklaştırabilir. Eğer her zaman ne yaparlarsa yapsınlar onaylanacaklarını düşünerek büyürlerse, hayatta sorumluluk almayı, kendi kararlarının sonuçlarını üstlenmeyi öğrenemezler. Budist bilgeliği bize sevgi ve disiplinin birbirini tamamlayan unsurlar olduğunu öğretir. Sevgi sadece her koşulda destek olmak değildir. Bazen doğru yolu göstermek, hatalarından ders çıkarmalarına izin vermektir. Çocuklarınızın her davranışını onaylamak, onları gerçek hayatta karşılaşacakları zorluklara karşı hazırlıksız bırakabilir. Peki, bunun yerine ne yapmalısınız? Onlara sağlıklı sınırlar koyun. Her kararın bir sonucu olduğunu anlatın. Sevginizi rehberlik ederek gösterin.
İkinci evinizi çocuklarınıza bırakmak, onların bağımsızlığını engelleyebilir. Birçok ebeveyn çocuklarının geleceğini güvence altına almak adına evlerini onların üzerine yapmayı, mülklerini devretmeyi düşünür. İlk bakışta bu büyük bir fedakarlık gibi görünebilir. Ancak bu karar sizin ekonomik güvenliğinizi riske atabilir ve çocuklarınızı bağımsızlıktan uzaklaştırabilir. Evinizi çocuklarınıza bıraktığınızda onlara maddi anlamda bir destek sunduğunuzu düşünebilirsiniz. Fakat bu onların kendi ayakları üzerinde durmalarını engelleyebilir. Çünkü kendi imkanlarıyla bir şeyleri elde etmeyen çocuklar hayatın sunduğu sorumlulukları tam anlamıyla öğrenemez. Ayrıca ilerleyen yıllarda maddi sıkıntıya düşmeniz durumunda kendinizi güvence altına alacak bir mülkünüz olmayabilir. Bunun yerine ne yapabilirsiniz? Çocuklarınıza maddi bağımsızlık kazanmaları için yol gösterin. Onları kendi finansal sorumluluklarını üstlenmeye teşvik edin. Geleceğiniz için ekonomik güvenliğinizi koruyun. Üçüncü, çocuklarınızın her sorununa anında çözüm bulmak. Onların problem çözme becerilerini zayıflatır. Çocuğunuz bir sorunla karşılaştığında hemen müdahale etmek, onun yerine çözüm üretmek bir ebeveyn içgüdüsüdür. Ancak her problemde devreye girmeniz onların problem çözme becerilerini geliştirmesine engel olabilir. Budist öğretisine göre her birey kendi yolculuğunu kendisi keşfetmelidir. Çocuklarınıza sürekli olarak çözümler sunarsanız onların bağımsız karar alma yetilerini köreltebilirsiniz. Unutmayın, hayatta karşılaşacakları her zorlukta sizin yanlarında olmanız mümkün olmayacak. Bu yüzden onlara rehberlik ederek kendi başlarına düşünmelerine fırsat tanımalısınız. Bunun yerine ne yapabilirsiniz? Sorular sorarak çözüm üretmelerine yardımcı olun. Karşılaştıkları sorunlarla başa çıkmaları için cesaretlendirin. Her zaman çözümü sunmak yerine onların düşünmesine olanak tanıyın. Emeklilik yalnızca dinlenmek değil, hayatınızın yeni bir dönemini bilinçli bir şekilde yönetmek için bir fırsattır. Çocuklarınıza olan sevginiz sonsuz olabilir, ancak onların gerçekten güçlü ve bağımsız bireyler olmalarını sağlamak için onlara her şeyi vermektense doğru yönlendirmelerde bulunmalısınız. Koşulsuz onay vermemek, evinizi devretmemek, her sorunlarını çözmek yerine onları kendi yollarını bulmaya teşvik etmek hem sizin huzur içinde yaşamanızı sağlayacak hem de çocuklarınızı gerçek dünyaya hazırlayacaktır. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, bilinçli ebeveynlik güçlü nesiller yetiştirmenin temelidir. Hayatta her deneyim büyümek ve gelişmek için bir fırsattır. Budist öğretileri de bunu bize hatırlatır. Ancak ebeveyn olarak çocuklarımızın hayatlarını kolaylaştırmak adına onların karşılaştığı her zorluğu çözmeye çalışmak, farkında olmadan onların gelişim yolculuğunu sekteye uğratabilir.
Bir ebeveyn olarak çocuklarınızın hata yapmasını istemezsiniz. Onları korumak, hatalarını önlemek, acı çekmelerine engel olmak istersiniz. Ama her sorunda anında çözüm sunmak, onların problem çözme becerilerini zayıflatabilir ve hayatta kendi yollarını bulmalarını engelleyebilir. Dördüncü kimliğinizi kaybetmek. Sadece ebeveyn olmak, kendinizi unutmanıza neden olabilir. Ebeveyn olmak, hayattaki en anlamlı rollerden biridir. Ancak sadece ebeveyn olarak tanımlanmak, kimliğinizin diğer yönlerini unutmanıza neden olabilir. Çocuklarınız büyüyüp kendi hayatlarını kurduğunda, eğer sadece onların ebeveyni olarak varlık göstermişseniz derin bir boşluk hissine kapılabilirsiniz. Unutmayın, siz sadece bir ebeveyn değil, aynı zamanda bireysel tutkuları, hayalleri ve hedefleri olan bir insansınız. Eğer kendi kimliğinizi ihmal ederseniz, çocuklarınızın gözünde güçlü bir rol model olamazsınız. Peki, bunun yerine ne yapmalısınız? Kendi ilgi alanlarınıza ve tutkularınıza zaman ayırın. Çocuklarınıza bireysel gelişimin önemini gösterin. Kendi hayatınızda mutlu olmanız, çocuklarınıza en büyük ilham kaynağı olacaktır. Çünkü kendi kimliğinizi koruyarak çocuklarınıza sadece ebeveyn değil, aynı zamanda yaşamlarını bilinçli yönlendiren bir rehber olabilirsiniz. Beşinci finansal kontrolü tamamen bırakmak. Maddi güvencenizi riske atmayın. Finansal güvenlik, emeklilik döneminde en önemli konuların başında gelir. Ancak maddi kararları tamamen çocuklarınıza bırakmak sizi ilerleyen yıllarda ciddi ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya bırakabilir. Birçok ebeveyn çocuklarına güvendiği için maddi kontrolü onlara devretmekten çekinmez. Ancak çocuklarınızın finansal yönetim konusunda yeterli deneyime sahip olup olmadığını sorgulamak çok önemlidir. Unutmayın, finansal özgürlük sadece birikim yapmakla değil, bu birikimi akıllıca yönetmekle sağlanır. Eğer maddi kararlarınızı tamamen çocuklarınıza devrederseniz, uzun vadede ekonomik güvensizlik yaşayabilirsiniz. Bunun yerine ne yapmalısınız? Mali kararları bilinçli bir şekilde yönetin. Uzun vadeli bir finansal plan oluşturun. Gerekirse bir finans uzmanından destek alın. Ancak kontrolü tamamen bırakmayın. Çünkü maddi olarak güvende olmak hem sizin huzurunuz hem de çocuklarınızın geleceği için en önemli adımlardan biridir. Altıncı duygusal yatırımınızı aşırıya kaçırmak. Sınırlarınızı korumayı öğrenin. Ebeveyn olarak çocuklarınıza derin bir sevgi ve bağlılık duyarsınız. Onların hayatındaki her detaya dahil olmak, sorunlarını çözmek ve her zaman yanlarında olmak istersiniz. Ancak duygusal enerjinizi bilinçsizce tüketmek hem sizin hem de onların sağlıklı bir ilişki kurmasına engel olabilir.
Budist öğretisine göre duygusal enerji yaşlandıkça daha da kıymetli hale gelir. Eğer çocuklarınızın her sorununa anında dahil olur, tüm duygusal enerjinizi onlara yönlendirirseniz, bir noktada kendinizi tükenmiş, bitkin ve duygusal olarak yıpranmış hissedebilirsiniz. Eğer sınırlar koymazsanız, çocuklarınızın sorunları sizin kendi mutluluğunuzu ve ruhsal dengenizi etkileyebilir. Bu nedenle onları desteklemekle birlikte kendi ihtiyaçlarınıza da öncelik vermelisiniz. Bunun yerine ne yapmalısınız? Duygusal sınırlar koyun ve kendinize de zaman ayırın. Onların sorunlarına çözüm bulmalarına yardımcı olun ama tüm yükü üstlenmeyin. Kendi ruhsal sağlığınızı ihmal etmeyin. Dinlenmeye ve kendinizi yenilemeye önem verin. Çünkü sağlıklı bir ebeveyn ancak kendine de değer veren bir birey olabilir. Yedinci geçmişinizi çocuklarınıza yüklemek. Onların kendi hayatlarını keşfetmesine İzin verin. Hayat boyunca pek çok deneyim yaşadınız, pek çok hata yaptınız ve bu hatalardan dersler çıkardınız. Ancak geçmişinizi çocuklarınıza bir yük olarak aktarmak, onların özgürce büyümelerini engelleyebilir. Bir ebeveyn olarak onların sizin yaşadığınız zorlukları yaşamamasını istersiniz. Ancak her neslin kendi hatalarını yapması ve bunlardan ders çıkarması gerekir. Eğer çocuklarınıza sürekli kendi geçmiş deneyimleriniz üzerinden nasihatlerde bulunur, onlara belirli bir yol çizmeye çalışırsanız, kendi yollarını bulmalarını engelleyebilirsiniz. Budist felsefesine göre her bireyin kendi yolunu keşfetmesi gerekir. Onlara geçmiş deneyimlerinizden bahsedin, ancak bu deneyimlerin onların hayatlarını yönlendiren bir kısıtlama olmasına izin vermeyin. Bunun yerine ne yapmalısınız? Geçmişinizi bir rehberlik aracı olarak kullanın, bir yük haline getirmeyin. Çocuklarınızın kendi hatalarından ders çıkarmasına izin verin. Geçmiş yerine bugüne ve geleceğe odaklanın. Çünkü onların gerçekten büyümesini ve güçlü bireyler olmasını istiyorsanız, kendi yollarını keşfetmelerine izin vermelisiniz. Hayatınızı ve çocuklarınızı doğru yönlendirin. Emeklilik sadece dinlenmek değil, hayatınızı bilinçli bir şekilde yönlendirerek hem kendinize hem de çocuklarınıza en iyi desteği vermek için bir fırsattır. Ancak çocuklarınıza her şeyi vermek, onlara iyilik yapmak anlamına gelmez. Bazen geri çekilip onların kendi yollarını bulmalarına izin vermek en büyük sevgidir. Kimliğinizi kaybetmeyin, sadece ebeveyn olmaktan çıkıp kendi hayatınızı yaşayın. Mali kararları çocuklarınıza tamamen devretmeyin, finansal bağımsızlığınızı koruyun. Duygusal sınırlar koyarak kendinizi tükenmiş hissetmekten kaçının. Geçmişinizi bir yük değil, bir rehber olarak kullanın. Eğer hem kendi huzurunuzu koruyup hem de çocuklarınıza gerçekten güçlü bireyler olmaları için yardımcı olmak istiyorsanız, bu ilkeleri hayatınıza dahil etmeye başlayabilirsiniz.
Hayatınız boyunca sayısız karar aldınız. Kimileri sizi ileriye taşıdı, kimileri dersler sundu. Ancak yaş ilerledikçe farkında olmadan bu karar alma sürecini başkalarına, özellikle de çocuklarınıza devretme eğilimi artabilir. Belki de çocuklarınızın sizin yerinize kararlar almasına izin vermek, kendinizi daha az sorumlu hissetmenizi sağlayarak işleri kolaylaştırıyor gibi görünebilir. Ancak bu alışkanlık zamanla sizin kendi hayatınız üzerindeki kontrolünüzü kaybetmenize neden olabilir. Sekizinci kararlarınızı devretmek. Kendi hayatınızın efendisi olmaya devam edin. Emeklilik, özgürlüğün tadını çıkarmanız gereken bir dönemdir. Ancak bu süreçte karar alma gücünüzü başkalarına devretmek, sizin üzerinizde bir kontrol kaybı yaratabilir. Çocuklarınız sizin adınıza karar vermek isteyebilirler ve bunu iyi niyetle yapabilirler. Ancak her kararın sizin kontrolünüzde olması gerektiğini unutmayın. Kendi hayatınızın yönetimini başkalarına bıraktığınızda bağımsızlığınızı kaybedebilirsiniz. Oysa gerçek özgürlük kendi seçimlerinizi yapabilmekten geçer. Büyük ya da küçük fark etmeksizin hayatınızın her alanında kararlarınızın arkasında durmalı ve kendi seçimlerinizin kahramanı olmalısınız. Peki bunun yerine ne yapmalısınız? Değerlerinizi ve önceliklerinizi belirleyin. Kararlarınızı buna göre yönlendirin. Başkalarının sizin adınıza karar almasına izin vermek yerine fikir alışverişi yapın ama son sözü siz söyleyin. Size doğru gelmeyen durumlara hayır demeyi öğrenin. Çünkü bağımsızlığınızı ve kontrolünüzü korumak yalnızca sizi daha mutlu kılmakla kalmaz, aynı zamanda çocuklarınıza güçlü bir örnek olmanızı sağlar. Emeklilik yalnızca dinlenmek değil, kendinizi yeniden keşfetme fırsatı. Emeklilik dönemi sadece rahatlama ve dinlenme zamanı değildir. Aynı zamanda kendinizi yeniden keşfetme, yaşamınızı yeni bir dengeye oturtma ve çocuklarınızla olan ilişkinizi daha bilinçli bir şekilde yönlendirme fırsatıdır. Budist bilgeliğine göre hayatın her alanında denge gereklidir. Bu aile ilişkileri için de geçerlidir. Çocuklarınıza fazla bağımlı hale gelmek ya da onların hayatlarına aşırı müdahil olmak dengeyi bozabilir. Ama çocuklarınıza her şeyi vermekten kaçınarak onların gerçekten güçlü ve sorumluluk sahibi bireyler olarak yetişmelerine yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda kendi mutluluğunuzu ve huzurunuzu da koruyarak onların hayatına daha sağlıklı bir şekilde rehberlik edebilirsiniz. Mutluluğunuz, çocuklarınız için de değerli. Unutmayın, sizin mutluluğunuz ve huzurunuz yalnızca sizin için değil, çocuklarınız için de büyük bir öneme sahiptir. Siz kendi hayatınızı bilinçli bir şekilde yönlendirdiğinizde, kendi bağımsızlığınızı ve mutluluğunuzu koruduğunuzda, onlara dayanıklılık ve bilgelik açısından mükemmel bir örnek oluşturmuş olursunuz. Emeklilikte verdiğiniz her karar sadece sizin değil, tüm ailenizin geleceğini olumlu yönde etkileyebilir.
Bu dönem, özerkliğin ve dengenin değerini çocuklarınıza öğretmek için eşsiz bir fırsattır. Ve en önemlisi, hayatınızın bu döneminde kendi refahınızı ön planda tuttuğunuz için asla suçluluk hissetmeyin. Çünkü çocuklarınıza gerçek ve anlamlı desteği ancak kendinize gereken özeni gösterdiğinizde sunabilirsiniz. Kendinize değer vererek çocuklarınıza daha güçlü bir gelecek sunun. Kendi mutluluğunuza yatırım yaparak onların daha bağımsız, daha güçlü bireyler olmalarına yardımcı olabilirsiniz. Çünkü kendini ihmal eden bir ebeveyn uzun vadede çocuklarına da gerçek anlamda destek olamaz. Hayatınızdaki her anı bilinçli bir şekilde yaşamayı seçtiğinizde sadece kendi yaşam kalitenizi değil, onlarınkini de artırırsınız. Teşekkürler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu içerik size faydalı geldiyse beğen tuşuna basmayı ve daha fazla kişisel ve ruhsal gelişim içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok değerli. Bu bilgilerin başkalarına da faydalı olacağını düşünüyorsanız sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.